Benimle görüşmek istemiyorsan açıkça söyle. Bana göre değilsin de.
Ya nereden varıyorsun bu kanıya?
E çünkü hep sen aradığında görüşüyoruz. Ben arayınca açmıyorsun.
Bak Nüket, sen gerçekten çok özel birisin. Ama ben senin hayal ettiğin gibi ciddi bir şeye henüz hazır değilim. Seni kırmak istemiyorum.
Ben sana evlenelim mi diyorum. Adını bile koyalım demiyorum. Ama artık bilmek istiyorum.
Gerçekten özelsin. Seninle çok güzel zamanlar geçirdim ama... Bir ama işte.
Ben senden bir şey vaat etmeni beklemiyorum. Ama madem güzel zaman geçiriyoruz. Hayır. Gitmem lazım. Çok gurursuz davranıyorum.
Bana küçük falan düşeceğini sanmıyorsun herhalde. Gel buraya. Ağlama.
Niye tedirginsin?
Ya bir kere oldu ya. Nüket gelecek diye korkuyorum.
Arkadaşın da demiştin. Artık daha rahat olmak istiyorum Belkıs. Kızın her şeyi biliyor. Bu iş resmileştiğinde artık böyle kaçak güreşmek zorunda da kalmayacağız.
Sen Nejat ve ailesinde olan bitenleri çöz. Ben de seninle evleneceğim, söz.
Artık son sözü sen söylemeyeceksin. Önüme şart koşmak yok. Bu iş böyle uzadıkça şüpheye düşüyorum. Belkıs beni kullanıyor diye düşünüyorum. Ya şimdi evet de evlenelim ya da hayatındaki adam ve kurtarıcı avukatın olarak hayatından çıkıp gideyim.
Birini mi bekliyordun?
Hayır.
Bir in bak istersen.
Tamam. Yoksa zile basmaya devam ederek gecemizin geri kalanını mahvedecek. Burada bekle. Geliyorum. Nejat?
Merhaba.
Merhaba.
Kusura bakma, haber vermeden geldim. Müsaitsen girebilir miyim?
Ee, ben de şimdi dışarı çıkmaya hazırlanıyordum. İstersen dışarıda konuşalım.
Yok, o kadar uzun konuşmayacağım.
Tamam. Buyur.
Duşta mıydın?
Duşa girmeye hazırlanıyordum. Kadın izi mi arıyorsun?
Eğer bulamazsam dün gece için haksız çıkarım.
Dur bekle, ben üzerime bir şeyler giyeyim.
Çok kalmayacağım. Yorgun görünüyorsun.
Spordan yeni geldim. Neden sorguda hissediyorum?
Zülal'i aramışsın. Yarın buluşacak mısınız?
Evet. Bir yemek yiyeceğiz. Merak etme. Kuzenine karşı son derece saygılı davranacağım.
Zülal'le sana artık karışmayacağım. Bunu söylemek için geldim. Bir de dün gece için senden özür dilerim.
Ama bir konuda hala aynı fikirdeyim.
Hı.
Eğer Zülal'i üzecek bir şey yaparsan, eğer onu incitirsen, seni gebertirim. Eğer onu evliliğe ikna edersen hiçbir şey değişmeyecek. Ama şunu bil, gözüm hep ama hep üstünde olacak.
Ders bitti mi?
Kapıyı biliyorum.
Hayvan! Rezil!
Anlatmaya çalışacaktım.
Yattıktan sonra mı? Sen beni ne zannettin ya? Hem Zülal'le evlenmeyi düşünüyorsun hem de arkadaşının kardeşiyle.
Tatlım, derin bir nefes al ve şuraya otur lütfen.
Dokunma bana. Eve gideceğim, taksi çağır bana.
Konuşacağız.
Dokunma dedim. Seni mahvedeceğim. Seni mahvedeceğim.
İşte buradayız.
Burası gece daha büyüleyici bir yer.
Kesinlikle. Korkuyor musun?
Biraz. Sanki bizden ve karanlıktan başka hiçbir şey yok.
Öyle. O yüzden burada güvendeyiz. Seninle kendimi çok iyi hissediyorum.
Ben de.
Sen hala bana güvenmiyorsun ama.
Her şeyi bırakıp Zülal'e dönecekmişsin gibi geliyor.
Eğer bana ihtiyacım olan zamanı verirsen hiçbir şeyin sandığın gibi olmayacağını göreceksin.
Eğer aramızda bir engel kalmazsa senin çocuğunu doğurabilir miyim?
Şarap böyle daha lezzetli. Hı. Bahse girerim annem.
Kaybedeceğim konularda bahse girmem.
Daha telefon çaldığında senin olduğunu anladık.
Ne güzel. Kızımın sesi mutlu geliyor. Neredesiniz?
Çiftlikteyiz.
Nasıl döneceksiniz peki? Alkol aldınız mı?
Hmm, güzel soru. İkimiz de şarap içtik. Biz nasıl döneceğiz?
Kalsak olmaz mı?
Zülal.
Kalıyoruz.
Anne biz bu gece burada kalıyormuşuz.
Bana namluyu ver.
Tabii vereyim. Seni istiyor.
Merak etmeyin, kızınızı üzmüyorum. Ve bunca olandan sonra geri adım atıp kızınızı tekrar acı içinde bırakmayacağım.
Öyleyse yarın benimle buluş. Beni buna inandır. Şu yapamadığımız görüşmeyi yapalım artık.
Pekala. Yarın görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Annem evliliğini bitirme konusunda seni çok sıkıştıracak. Yani eğer bunu gerçekten kafana koyduysan anneme Zülal'le niye boşanma konusunda bu kadar geciktiğini anlatmalısın.
Hafta başında genel müdürlükte bir toplantı ayarla. Bütün hissedarlarla tanışmak, yüz yüze görüşmek istiyorum.
Nasıl isterseniz. Ama Fahri Bey'in avukatıyla sorunlarımızı çözmemiz lazım bir an önce.
Şirketin çoğu hisselerine ben sahip olduğuma göre bundan sonra şirketin hukuki işlerini senin halletmeni istiyorum Ali. İhsan Bey'i azlediyorum.
Mesele yok o zaman. Şimdi biraz da hisse dağılımlarını konuşalım mı?
Olur.
Bensiz devam edebilir misiniz?
Tamam canım, biz de bitirmek üzereyiz zaten.
Görüşürüz.
Aşkım.
Yapma.
Çok özledim seni Belkıs.
Biliyorum ama biraz daha sabretmen lazım. Şu malların geri kalanını da üstüme geçir bir an önce. Bu oğlana hiçbir şey kalmasını istemiyorum.
Elimden geleni yapacağım. Ama Nejat dava açarsa karşı koyamazsın.
Daha önce birçok imkansız işi başardın. Yaparsın. Yapacaksın.
Bizim için.
Güle güle. Hadi.
Gelişmelerden haberdar edeceğim sizi Belkıs Hanım. Görüşürüz.
Görüşürüz.